beş yıl boyunca İ B B'nin resmi hesaplarını yönetti. Şimdi ise gizli bir operasyon ağını itiraf etti. Geçtiğimiz günlerde yapılan operasyonda tutuklanan Medya A Ş'nin eski sosyal medya yöneticisi Mahir Gün, firari Emrah Bağdatlı için Ekrem Edit ve İ B B Haber gibi hesapları yönettiğini kabul etti. Geçmişini bilmediğim bir sistemin parçası yapılmaya çalışıldığımı anladım dedi. Gün, firari patronu Emrah Bağdatlı'nın üzerindeki baskısını da anlattı. Dediğine göre Bağdatlı kendisini defalarca İngiltere'ye çağırdı ve olası bir gözaltı durumunda ne yapması gerektiğini net bir dille söyledi. Sakın itiraflarda bulunma. Ancak Gün'ün asıl paniği ve planı telefonundan çıkan itirafname başlıklı notla ortaya çıktı. Gün bu notta Medya A Ş'ye operasyon yapıldığında herkesin paniğe kapıldığını yazıyordu ve her şeyi neden göze aldığını şu cümlelerle açıklıyordu. Geçmişini bilmediğim bir sistemin parçası yapılmaya çalışıldığımı anladım. İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasının ülkenin geleceği için iyi olacağını düşünen biriydim. Okuduğum haberler, soruşturma detayları şekillendikçe burada bir sistemin kurulduğunu anladım. Emrah Bağdatlı ile soruşturma başladıktan sonra Telegram'dan konuşuyorduk. Beni defaatle İngiltere'ye çağırdı.